Yasak Elma'da geride bıraktığımız 88. bölümde Şahika'nın yaptığı plan Ender tarafından bertaraf edildi ve böylelikle de Mert işine geri dönmeyi başardı. Bunun sonucunda ise Şahika'nın planı yönetim kuruluna veda etmekle sonuçlandı. Şahika her ne kadar plana çok doğru bir şekilde ilerleyip başarıya yaklaşsa da Mert'in Ender'den aldığı destekle işin rengi çok fazla değişti. Şahika'nın şimdi önünde yapması gereken önemli planları olacak. Çünkü yaptığı bu plan aslında onu ileriye götürecekken Ender'in hamlesiyle bir anda hiç beklemediği bir şekilde ortadan kaybolmasına yol açtı. Hem yönetim kurulunu kaybetti hem de Hasan Ali'nin ona güvenini yitirdi. Bu yüzden tüm bu durumu tam tersine çevirecek adım atmak zorunda. Bu doğrultudaki ilk adımı Ender'i hapiste tehdit etmek olacak. Elinde bulundurmuş olduğu belki bir görgü tanığıyla beraber Ender'i tehdit edip Mert'le alakalı söylemiş olduğu tüm her şeyi geri çekmesini isteyecek. Yani Mert'i gönderme pahasına yapmış olduğu bu planı bir şekilde sürdürüp arkasında durarak yoluna devam edecek. Tabi bunu nasıl yapacak şimdilik çok muamma. Elinde iyi bir koz bulundurması gerekiyor ki Ender geri adım atsın. Bunun doğrultusunda atacağı adımlardan birisi eski yardımcısını kazanmak bile olabilir. Haluk'a bazı iltimaslarda bulunacak ve Ender'in ona zorla yalan söylediğini, Mert'in ona gerçekten de taciz etmeye çalıştığını yeniden ikna etmeye çalışacak olabilir. Fakat söz konusu Şahika olduğunda dediğimiz gibi hayal gücümüz çok da kuvvetli değil. Bu yüzden ne yapacağını kestirmek şimdilik çok zor. Ama Şahika'yı biraz tanıyorsak geri adım atmayacaktır. Bir şekilde hem o yönetim kuruluna geri dönecek hem de Mert'i göndermek için tüm çabalarını sürdürecek. Tabii ki Ender yine buna engel olmazsa. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda sizlerle Ender ve Mert'in gelecekte ne gibi planları olacağı hakkında konuşacağız. Özellikle Ender'in Hasan Ali ile yakınlaşmaları hakkında önemli bir video paylaşacağım. Bu videoyu kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.